Esra'yla Bağlıca parkurundayız. Şimdi L park yapacağız. Önümüzdeki araba L park yapsın. Esra da burada. Esra nerede okuyorduk?
Şey, Karabük Üniversitesi'nde okudum ben.
He? Karabük Üniversitesi hangi bölüm?
Elektrik elektronik mühendisliği İngilizce.
Kaçıncı sınıf?
Ben birinci sınıfım.
Çok iyi. Hazırlığı atladın galiba.
<laughs> Evet, hazırlık okudum. İngilizce okudum.
Ben böyle teknik sınıftakilere ders vermeyi daha çok seviyorum. Şimdi bak teknik olarak o mavi şeyi görüyorsun değil mi? Dubay'ı.
Evet.
O mavi dubayı bizim arka arabanın kelebek camından kaybedene kadar ileri alacağız aracı. Aracımız nerede durduk? Kaçıncı viteste durduk? Bak hep hatalar yapılır. İkinci viteste. Her durduğumuzda bir alacağız aracı. Kalkış vitesimiz bir. Evet, güzel. Yani hatayı yakaladım diye hemen söyleyeyim dedim.
Evet.
Yani böyle ben hatanı sana söylediğim zaman aklında kalır, hiç hata yapmazsın öyle. Her durduğunda biri alacaksın. O ana kural.
Evet.
Ani frende duruyorlar ikinci viteste. Bir almadan kalkıyorlar. Küt stop ediyor. Stop bir diyorlar. Heyecanlanıyorlar, bakmıyorlar vitese. Bir daha çalışıyorlar. Bir daha kaldırıyorlar. Gene ikinci viteste.
Evet.
Hadi diyorlar, in aşağı. Bitti senin sınavın. İşte onun için her durduğumuzda bir alacağız. En çok hatayı da orada yaparlar. Ani frende dururlar. Durdukları viteste kalkmaya kalkarlar. Parklarda biraz oyalandıkları için bazen biri hatırlıyor alıyorlar da. E, süvari kursunu bekliyoruz. Parkın içinde sohbet ediyorlar. Şöyle kamerayla çektiğimi göstereyim ki ayıp diye gitsinler. Freni bıraktık. Öğrencinin süresinden gidiyor, parasından gidiyor. Öğretmen orada öyle muhabbeti tutuyor. Güzel. Gayet güzel. Sen devam et bakalım şimdi yavaş yavaş. Hafif arabayı sağa getir bak. Orayı ortalayacaksın. Kaldırımla şu dubaları. Kaldırımla dubaların arasında ortalı girmemiz lazım, tamam mı? Güzel. Şimdi ayağımız frende. Sen artık şu mavi şeye kilitlen. Gözlerinde şu mavi çubuğa kilitlen. Kilitlen. Bak sen oraya arkaya. Ama mavi çubukta kilitlene kilitlene onu kelebek camının içinden kaybedeceksin. Kelebek camının içinden nasıl kaybedeceğiz? Bak şimdi. Hop. Kayboldu. Gördün mü? Senin açından. Şu senin bakış açın. Şu benim bakış açım. Şu anda kaybolmuş durumda. Direksiyonu tam sağa çevirdin. Geri vitesi aldın. Evet. Freni bıraktın. Yarım debriyajla gidiyorsun. Gayet güzel. Gayet güzel. Dev, de, de, freni bırak ama bak. Freni bırakmadığın için araba zorlanıyor. Şimdi debriyaja bas. Durdun. Duba yanına geldi. Çevir bakayım bir buçuk tur. Tam karşıya olduk. Çevir. Çizgilere paralel miyiz? Bak buradan aynadan bakıyoruz. Çizgilere paraleliz. Oradan aynaya bakacak. Aynadan baktık. Çizgilere paralel miyiz? Paraleliz. Şimdi devam ediyoruz geriye doğru. Gel gel gel. Şu dubaları önden görünce dur. Hop debriyaj fren durdun. Dubaları önden görünce şu duba ve bu dubayı ön camdan görünce durduk. Al şimdi bire.
Şimdi freni bıraktık. Bak şu dikiz aynamız hakikaten ne kadar şu mavi duba. Kaldır yavaşça debriyajdan ayağımızı. Milletin parası olmadığı için bu ilkel dubaları koymuşlar. Debriyaja bastım, durduk. Biraz daha git bak, tam gelmedi. Az daha, az daha kaldır. Güzel. Bak şimdi hizasına geldi. Ne yapacaksın direksiyonu artık? Sağa çevireceksin. Şu öndeki dubaya çarpmamamız için. Güzel. Şimdi kaldır yavaşça debriyajdan ayağını. Freni bıraktın. Debriyajdan ayağını kaldırdın. Yavaş yavaş gidiyoruz. Bak bu dubayı buradan araba dönüyor arkamızdan. Güzel. Paralel olana kadar tutuyoruz. Çevir şimdi sola doğru bir buçuk. Güzel. Devam. Bu karşıya gidiyoruz o bir park yapmaya. Bırak debriyajı artık. Güzel. Bas debriyaja, al iki arabayı. Kaldır debriyajdan ayağını yavaş yavaş. Çok aniden gaza basma. Debriyajı yine birinci viteste kaldırdığımız yine. Yine yumuşak kaldıracağız. Birden bırakmayacağız debriyajı. Güzel. Gel bakalım yavaş yavaş git böyle. Buradaki L parkı da yapalım. Sağa doğru girebilirsin biraz. Güzel. Şimdi debriyaj falan. Bırak daha biraz daha git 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 git. Biraz daha gidebilirsin. Durdun. Hangi vitesle geldik? ikiye de geldik. Bir alıyoruz. Bu sefer unutmadın. Şimdi artık dörtleri yak bakalım park yapacağız diye. Öndeki arabayı bekliyoruz. Güzel. Aynen durdurdu. Güzel. Şimdi biz başlıyoruz park yapmaya. Freni bırak bakalım yavaşça. Bak dikiz aynası gelene kadar geldi. Tam sağ yapıyor orada. Dubai'ye çarpmadan çıkıyor. Bırak az daha. Kaldır yavaşça debriyajdan ayağını. Güzel. Bak kaldırıma çıkmak üzereydi. Gördün mü? Direksiyonuna geç topladı. Evet, güzel. Şimdi bak sen şu dubaya kilitlen. Onu bırak artık. Şu beyaz uçlu dubaya kilitlen. Bu dubayı kelebek camdan kaybet bakalım. L parklarda böyle yapıyorduk. Kaybettim mi? Bakayım bakış açısından bir. Güzel. Benim bakış açımdan gözüküyor, senin bakış açından gözükmüyor. Geri vitesi aldın. Direksiyonu tam sağ yaptın. Kaldır bakalım şimdi yavaşça debriyajdan ayağını. Güzel. İlk önce şu sağ aynayı izlemeni tavsiye ederim. Çünkü dubayı geçiyor mu araba, dolaşıyor mu, düzgün durdun mu? Bak görüyor musun? Dubaya dolaşıyor, gidiyor. Güzel, güzel. Devam. Devam. Gel.
Bak şimdi araba debriyaja bas dur. Araba ne oldu? Tam karşıya şey oldu. Bak çizgilere bak, paralel olduk buradan sarı çizgiye. Oradan da sarı çizgiye paralel oldun. O gördün.
<laughs> Evet, durdum.
Çevir bir üç tur sola. Güzel. Şimdi burada kaldır yavaşça debriyajdan ayağını. Burası biraz kaldırım gibi. Onun için zorlanıyor ama hafif gaza da basabilirsin. Basmadan da gidiyor bak şu anda araba. Güzel. Şu iki dubayı önden görünce şu dubayı yanından gelince durdum. Bak senin şu dubai yanına geldi ya, buraya dikiz aynası geldi, durduk. Şimdi al bakalım bire. Dörtleri kapat. Sağ sinyal ver. Güzel. Hemen çevirirsen ne olur? Dubai'ye çarparız. Freni bırakıyoruz şimdi. Dikiz aynamız gelene kadar. Dikiz aynamız Dubai'yle geldi. Çevir bakalım sağa. Güzel. Kaldır yavaş yavaş debriyajdan ayağını. Güzel. Oradaki dubadan da kurtardık. Bak buraya paralel olunca araba. Kaldırma paralel oldu. Çevir bir buçuk tur. Evet güzel. O araba gibi çıkmadık. Bak güzel çıktık. Gaza bas, hızlan bakalım şimdi. Hızlan. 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 Al bakalım ikiye. Kaldır debriyajdan ayağını. Hızlan. Hızlan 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 hızlan. Devam. Hızlandık. Çık bakalım orta şeride. yirmi beş metre geri geri yapalım mı? Yoksa paralel parka mı gidelim? Sana paralel park daha önemli bence.
Şey, paralel park.
Paralel parka gidelim, sonra ablana vereceğiz çünkü.
Paralel park. Evet.
Gazdan ayağını çekecek. Devam et bakalım.
Şöyle biraz sağa gideyim mi?
Ablamız da arkada. Ablamız da. Şimdi ablamız geçecek. Değil mi?
Evet.
Devam et bakalım. Şimdi ne yapacağız? iki numaraya paralel park yapacağız.
Evet.
Acele etmiyoruz.
Evet.
Gazdan ayağımızı çektik. Önümüzdeki araba ilk iki numaraya durursa onun önüne dolaşacağız. Onun için acele etme. Şu önümüzdeki arabaya bir bakalım. Belki öğretmen bizi arkadan izliyordur aynadan. Ben bir ileri gideyim de onlar da arkadakine yapsın diyebilir. Centilmen düşünebilir. Ama bazısı da düşünmez, pat diye durur. Bak işte acele etme bakalım. O ilk iki numaraya durdu. Biz onun önünde dolaşalım. Gördüm, aklıma gelen başıma geldi. Devam. Sen öndekilerin herhangi birisine git. Gel sağa doğru. Sağ sinyal ver şimdi. İki numaraların herhangi birisine gir. Şuna gir bence, şuradakine. Güzel. Yavaş şimdi. Debriyaja bas artık. Debriyaja bas. Bak şu iki numarayı kelebek camının içine oturtur bakalım. İki numarayı kelebek camının içine oturunca bana söyle. Oturdu mu?
Evet, tamam.
Uf. He, biraz sert mi durduk? Ne yaptık? Bakayım iki numaranın içinde. Çok güzel. Şimdi aldın geri vitese. Dur. Heh. Şimdi ne yapıyoruz? Direksiyonu tam sağa çevirmişsin. Çok güzel. Acele etti. Freni bırakmadan debriyajı bıraktı. Çalıştır arabayı. Evet. Şimdi frenden ayağını yavaş yavaş kaldır. Kaldır debriyajı da. Evet. Güzel. Gel bakalım geriye. Şimdi sol aynana kilitlen. İkinci dubayı görünce duracağız. Bak birinci dubayı gördük. İkinci dubayı gel biraz daha, biraz daha gel, biraz daha gel, biraz daha gel. İkinci dubayı gördük, durduk. Geçince burayı bırak biraz, freni bırak. Geçtik bunu çünkü iki dubayı. Şöyle duracaksın bak, gördün mü?
Evet.
Anladın mı? Şimdi bir bir tur sola çevir.
Burada mail olduğu için azıcık kaçırıyormuş gibi yaparsın, anlamazlar elleri aldı. Şimdi sağ dikiz aynasıyla dubayı birleştir bakalım. Kaldır yavaş yavaş debriyajdan ayağını. Yavaş, acele etme. Arkasına gelince dur. Acele etme tabii ki gibi. Bak bakalım denk geldi mi?
Evet. Hı hı.
Dubai de aynanın arkasında işte, bak şöyle arkasında. Bak şöyle görüyor musun? Bak cep telefonundan gör bak göremiyorsan. Bak cep telefonundan bak görürsen. İki numara aynanın arkasında. Bunu demek istiyorum sana bak. Aralardan gene görüyoruz iki numarayı, tamam.
Evet, görüyorum.
Şimdi bir sola çevir. Tam sol yap direksiyonu. Aynayı aşağı şu aynayı. İyi. İyi. Çeker çizgiyi göre, tekeri görene kadar iyi. Şimdi tekeri görüyorsun. Sarı çizgiyi de görüyorsun. Kaldır şimdi. Freni bırak. Yavaş yavaş debriyajdan ayağını kaldır. Kaldır. Sarı çizgi arka teker gidiyor mu bak bakalım. Sarı çizgi arka teker ezmesi lazım. Bak şuradan bakıyoruz.
Evet, eziyor.
Devam, devam et, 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 devam et. Hop, biraz daha geldin. Bak şimdi durdun. Şu anda paralel oldu. Öne de bak dubaların içindeyiz zaten. Arka ayağına da bak oradan dubaların içindesin. Şu anda parkın oldu. Al bire çık, bir tane daha öne yap, ablaya verelim arabayı. Hatta fazla gitme, hemen öndekine yap. Abla da buradan paralel parklardan başlayalım ablanla. Kaldır şimdi yavaş debriyajdan ayağını. Güzel. Şimdi topla, topla, topla. Gel bakalım hemen öndeki iki numaraya gir. Yavaş şimdi. Debriyaja bas. Şu iki numarayı kelebek camının içine görünce durdur. Yavaş yavaş git. Durdu mu? Burası Bağlıca Parkuru. Söylemeyi unuttuk. Güzel. Geri vitesi aldık. Güzel. Şimdi kaldırdık debriyajdan ayağımızı. Sol aynamız, sol dikiz aynamıza kilitlendik gidiyoruz. Sol dikiz aynamızla arkadaki parkın iki dubasını görene kadar gidiyoruz. Birinci dubasını gördük aynadan. İkinci dubasını da gördük, durduk. Çevir bir buçuk tur sola. Güzel. Şimdi dikiz aynasıyla dubayı yerleştir bakalım. Kaldır yavaş yavaş debriyajdan ayağını. Bu senin bakış açın. Ben şöyle tutuyorum aynayı. Biraz daha gel, biraz daha gel. Biraz daha gel. Bak şu anda dikiz aynasının arkasına girdi. Tam sol yap şimdi bakalım. Tam sol çevir direksiyonu iyice. Evet güzel. Freni bıraktın. Yavaş yavaş gidiyoruz. Bak şimdi bakalım aynadan bakalım. Nasıl oturacak parka arabamız. Gel, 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 gel. Devam et gelmeye. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Hop debriyaja bastım, durdum. Parkımız oldu. Şimdi arabayı boşa al. El freni çek.
Ha, tamam.
Şimdi arabayı stop et bakalım. Stop et. Heh, kendine çevir. Arabanın etrafından da bir arabayı çekelim. Nasıl olmuş bakalım parkımız. Ondan sonra ablan da hem bu arada da ablan geçsin. Evet ablayı alalım direksiyona. <laughs> Ne oldu?
Güzel oldu yani.
Tamam ablan gelsin bakalım.